Yumruk atarak arkasına dönüyorum. Deliyim ben biraz. Selam abi, yayınlar, seni çok seviyorum. Oyunculukla ilgili bir geçmiş geçmişin olduğunu biliyorum ve nacizane fikirlerini, önerilerini, önerini istiyorum. Hayalim oyuncu olmak. Ama nereden başlamalıyım bilmiyorum. Önerilerin nelerdir? Şimdi kardeşim ben e, net bir oyunculuk yapmadım. İstemedim, devam ettirmedim. E, ama bütün senin gelmen gereken aşamaya kadar ben geldim. En az onu söyleyebilirim. Benimkisi biraz daha e, şans unsuru oldu tabii. Düğün esnasında çok iyi bir ajansın gelip bana teklif etmesiyle oldu o iş. Ama sen böyle değilsen, arkadaşlarım baz alarak düşünüyorum. Bir kere her şeyden önce e, bu işe bence tiyatroyla başlaman lazım. Hem şek- şekil oluyor hem özgüvenin ve yeteneklerin daha farklı işliyor. E, benim sana tavsiyem, kaç yaşındasın, okuyor musun, okumuyor musun bilmiyorum ama bir tane tiyatroya eğitim veren bir alana, bir yere gidip e, dahil olman ve oradaki arkadaşlarınla, çevrenle, hocalarınla iletişime geçe geçe ilerlemen. Zaten sonra e, o ortamın içinde bulundukça konun ona dönüyor ve bir sürü yol çıkıyor karşına. Bu tip işlerde en büyük olay startı vermek. Nereden başlamam gerektiğini sorma yani. Direkt başla bir yerden. Oyunculuk eğitimi mesela ne bileyim. <clears throat> Kadıköy'de mi oturuyorsun? Git Duru Tiyatro'ya, selamünaleyküm de. Birazcık da param varsa otur. Eğitime başla orada mesela. Oyunculuk eğitimi al gibi. Ya da devlet e, tiyatroları var. Bir sürü yer var. Oralara gidebilirsin. Tam bilmiyorum da. Kimisi kısmet bulmak için düğüne gider. Kimisi iş bulmak için. Yok abi, ben bayağı normal arkadaşım düğününe gittiğimde Gaye abla karşıma oturdu, oyuncu olmak ister misin dedi. Bildiğiniz hikaye, elli defa anlattım. Ben de <laughs> hayır. <laughs> Yanımda kız arkadaşım vardı. Bacakları mosmor yaptı. İstemeyeceksin. İstemeyeceksin. Buram böyle mosmordu ertesi gün. Ama tabii ki de ben devam ettim o yolda yani. Bana istemeyeceksin diye cimcik atarken kendisi bütün geçmişini döktü ama. E ben de çok ilgileniyorum. Çok seviyorum bu arada yani. Ben de düşünürüm isterseniz falan. Kadın hala bana bakıyor ama. İstiyor musun? E ben de istiyorum. <laughs> Ulan çok komikti. O, bir hafta dalga geçtim o mevzuyla ya. Hanımcılık kazandı, kazanamadı. Hanımcılık yerinde güzel kardeşlerim. Hayır, niye bacağımı mıncıklamak gerekiyor? Ben hayır demedim ki. Tabii neden olmasın bilmiyorum oyunculuk yapıp yapamayacağım ama bir denerim dedim. Bir görürüm dedim yani, yapabiliyorsam yaparım. Niye yapmıyor? O sırada cimcikleniyordum. Sonra eve döndüğümde aileme söylediğimde babam böyle baktım oynuyor. Ya oynamıyor da oğlum bence bunu değerlendir ya falan diyor. Annem başka kafalarda. <clears throat> Dedeme gittik işte o hafta dedeme uğradığımızda dedem her şeyi boş ver oğlum memur ol falan dedi. Tamam <laughs> dedim dede. O nedense hiç önemli değil yani. Ben astronot oldum dede, uzaya gidiyorum desem dedem diyor ki memurluk yani kaç memur olacaksın. <laughs> Öyle bir fikir alışverişimiz var onunla.
Bu arada ben oyunculuk işini aylarca ektim. Ve neden biliyor musunuz? Sürekli kilo alıyorum diye. Bu kadar da geri zekalıyım. Kilo alıyorum ya, kilo aldım, kilo aldım. Aman dur kilo vereyim öyle gideyim. Aman dur kilo vereyim diye diye on beş kilo daha aldım amına koyayım. Öyle gittim. <laughs> Kadın beni bir gördü. Eski gördüğü haliyle yeni gördüğü arasında üç ay var. Arada yirmi beş kilo var böyle. Ne olmuş sana dedi. Oyuncu olmak istiyorum dedim böyle tosun tosun. Ah olursun dedi bana. <laughs> Git dedi kilo ver öyle gel. Neyse o sırada eğitim aldım. Bir buçuk ayda otuz üç kilo verdim yani, o ayrı konudan. Sanki şişman oyuncu olamıyor. Ama o şey kafasıyla düşünüyordu beni, hani jön. İşte jön çıkacak bu çocuk piyasaya. Ama bak böyle bir fırsat elime geçmiş olmasına dahi diğer arkadaşa söylüyorum. Ee, bu oyuncu olmak istiyorum diyen arkadaşa. Öyle bir fırsatım olmasına rağmen Gaye abla bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi ölü çocuk doğurmak istemiyorum. Sen eğitimli bir oyuncu olarak piyasaya çıkacaksın dedi. Yakışıklı, vücutlu, artist bir adam olarak değil, oyunculuğunla ön plana çıkmanı istiyorum. O yüzden köpek gibi eğiteceksin kendini dedi. Ve çıkarmadı beni biliyor musun? Yani tuttu hep bir yerde. Ben hep eğitim aldım, eğitim aldım, eğitim aldım. Çok mantıklı gelmişti çünkü. Çünkü piyasaya baktığın zaman ne görüyorsun abi? Herifin mimikleri bile oynamıyor. Çok yakışıklı herif ama oyunculuğun O'su yok herifte. Arkadan biri geliyor böyle çok yakışıklı değil, güzel değil ama bir koyuyor oyunculuğu. Hayran bırakıyor kendine. İşte onu mixlemek istedi herhalde. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ da öyle. Adam çok yakışıklı bir adam ama hep kendini eğiten de bir adam. E doğal olarak çok güzel bir kombin oluyor. Ya Can Yaman man Yaman anlamında söylemiyorum ki ben dizi izlemiyorum. Kimin ne kadar bizim zamanımızda yoktu o bu arada. <clears throat> Caz yapma lan. <laughs> Kıvanç'ın en güzel oynadığı roldür Kuzey bu arada. Çünkü kendine oynadı herif orada bence. Ben öyle düşünüyorum. Bana da öyle rol ver çok güzel oynarım ama bana böyle bir duygusal... Ya abi audition'lar aklıma geliyor ya. Allah kahretsin ya. Audition'da gene anlatacağım bunu. Hep anlatıyorum ama. O audition'lar var ya nefret edersiniz. Bak altınıza sıçarsınız ya. İğrenç oğlum. Gidiyorsun böyle bembeyaz bir oda. Tanımadığın beş tane kadın. Elinde kamera. Böyle alttan çekiyor bir de. Hep aklıma geliyor. Hadi bakayım çalıştığın tiratı oyna. Çalıştığın bölümü oyna burada. Demek pavyona düştün ha. <laughs> Nasıl yaparsın bunu? Seni nasıl kurtaracağım? Böyle mal gibi oynuyorsun, millet de seni izliyor.
Hmm, evet orada güzel. Evet, şunu yaptığınız zaman o da daha güzel oldu bence.
Çok kötü. Audition ne? Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Sen bir dizi projesi var ortada. Dizi projesi ortaya çıkıyor. Ajanslara haber salınıyor veya birebir çalıştığı ajanslara. Diyorlar ki elimizde böyle bir oyuncu kadrosu lazım. Bu karakterlere uygun insanlar bulun diyorlar. Sana o kısım geliyor. O kısmı sen çalışıyorsun. Bir karakter var. Atıyorum Selim Bey. Okuyorsun onu. O diziden bir sahne. Çalışıyorsun. Seçmeler yani aynı audition. Orada hep audition'ları seçmeler. Şimdi bu bir kapıda gidip bekleyen tayfa vardır. Böyle hani ben de gireyim ben de gireyim diye. Bir de işte iyi ajanstaysan doğrudan seni çağırırlar, seni isterler. Bunlara gidince ben çok geriliyordum ya. Bir sahne canlandırman yok mu? Yok mu anneciğim? Sağ ol, Allah razı olsun. Saruhan Bey diyeceksiniz. Sıktı video geç. Bak mesela ben bu çocuğu banlayacağım. Hiç ha, banlasana onu. Ya bu, bu, bu böyle bir abone kitlesi istemiyorum abi. Onu banlayın abi. Bırak. Yansın aboneliği amına koyayım. Neyse. Tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Tövbe yarabbim ya. Gitsin amına koyayım başkasını izlesin ya. Mantığa bak. Neyse. Oraya gittiğin zaman ilk gerildiğin şey şu. Seni ağzının içinden izliyorlar. Hani böyle özgüven probleminden bahsediyoruz ya mesela. İşte en büyük sıkıntı o. Yani bana bakıyorsun mesela diyorsun ki ulan herif ne özgüvenli adam. Ah özgüvenli adam. Özgüvenli falan değildim oğlum ben de. Hiç, hiç, hiçbirimiz özgüvenli değiliz aslında. Ben de değildim. Ya ben ilk tiyatroda sahneye çıktım anlatıyorum size böyle aşkın bir tutam gülü varsa vardır bildiği. Böyle donuk, hiçbir rol yapamayan, mimik göstermeyen, çekinen, korkan bir tiptim yani. Çünkü seni izleyen insanlar var. İzlenmek güzel bir şey değildir. Bir tane dayaklık Sertaç vardı. Sertaç. Beni belki kulağına gider onun. Bana bir gün böyle sahnede oynarken şöyle yaptı. Sa- koltuklarda oturuyor izleyici ha. Bizim tiyatro ekibi. Ben Damla ile oyun oynuyorum başrolde. Çeviriyorum. Kızı bir çevirme sahnesi var. Ben de çevirirken adam döver gibi çeviriyorum. Yani benden böyle romantik bir çeviriş ve öpüş bekleyemezsin. Hı diye çeviriyorum. Çocuk iki izledi, üç izledi. Ondan sonra yok o Sertaç değil lan. Ondan sonra sahneden şey dedi bana koltukların oradan. Abi ne kadar donuksun ya dedim. Sus sıçarım ağzına dedim senin. Hoca da sıçtı ağzına. Dedi ki sen kimsin lan dedi, hayret bir şey dedi. <laughs> Sen hayırdır lan? Burada hoca benim. Ama iyi ki de söylemiş onu. Bak var da bak bir kişinin bana küçük bir katkısı. O an o ana kadar kendimi sorgulamıyordum. O an kendimi sorguladım. Dedim bir izleyici benim donuk olduğumu düşünüyorsa o zaman donuğumdur. Yani eğer başka bir kıskançlıkla veya başka bir problemle söylemiyorsa onu. Daha rahat olmaya çalıştım. Ondan sonra açıldım mesela. Yani o çocuğun söylemesiyle değil sadece tabii. Hocanın, hocayla gittim konuştum. Dedim hocam ne kadar donum? Çok kasıyorsun kendini dedi. Yani götüm gözükür, bacağım gözükür, göbeğim gözükür. Yanlış cümle kurarım, dilim sürçer, sürç, dil, dil sürçmesi. Ha. İşte cümleyi tam kuramam, saçım kötü gözüküyordur. Bunları düşünerek oyunculuk yapamazsın diye diye.
Rahatlattı yani. Öyle öyle öğreniyorsun işte. O yüzden tiyatro eğitimlerinde ayı ol, kaplan ol, tavuk ol, git sokakta koş diyorlar. Bak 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 diye böyle Caddebostan'da geziyorsun. Adam amına odun malına bak diyor. Ama sen orada bir şeyleri aç, aşıyorsun yani. Abi Eightborn YouTube oyunu yapmışlar. Trailer. Eightborn'a YouTube oyunu mu yapmışlar? What? Dur.